Merhaba arkadaşlar, Atatürk dönemi Türk dış politikasında yaşanan gelişmelerle ilgili konu anlatımımıza devam ediyoruz. Türkiye, Lozan görüşmelerinde gerçekçi davranmış, elde edebileceği sonuçlara odaklanmıştır. Yani misak-ı milli ilkeleri çerçevesinde alabileceklerini almış, arkadaşlar bazı konularda taviz vermiştir. Türkiye'nin bağımsızlığını ve bütünlüğünü ilgilendiren konularda taviz verilmez iken bazı konularda belirli ölçülerde taviz verilmiştir arkadaşlar. Atatürk, bu anlaşma Türk ulusuna karşı yüzyıllardan beri hazırlanmış, Sevr Anlaşması ile tamamlandığı sanılmış büyük bir suikastın yıkılışını bildirir bir belgedir. Osmanlı tarihinde benzeri görülmemiş siyasi zafer yapıtıdır. Bu durum ne ile ilgilidir arkadaşlar? Lozan Anlaşması ile ilgilidir. Şimdi Lozan Anlaşması ile Osmanlı'dan kalan sorunlara çözüm bulunmuştur. Lozan Anlaşması ile yeni Türk Devleti'nin uluslararası alanda saygınlığı ne yapılmıştır? Ortaya konulmuştur. Bağımsızlık ilkeleri ortaya konulmuştur. Kapitülasyonlar kaldırılmıştır. Tam bağımsızlık ilkesi korunmuştur. Lozan Barış Anlaşması ile beraber misak-ı milli sınırları büyük oranda gerçekleşmiştir. Osmanlı'dan kalan sorunlara çözüm bulunmuştur. Peki Moskova Anlaşması ile ne yapılmıştı arkadaşlar? Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra arkadaşlar ne yapılmıştı? Sovyet Rusya TBMM hükümetini tanımıştı. Ankara Anlaşması ile 1921 Ankara Anlaşması ile Türkiye-Suriye sınırı çizilmişti. 1926 Ankara Anlaşması ile Türk Irak sınırı çizilmiştir. Sevr Anlaşması zaten arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin bağımsızlığını, Türk vatanının toprak bütünlüğünü ortadan kaldıran bir anlaşmaydı. Bundan dolayı arkadaşlar cevabımız D seçeneği olmalıdır. Lozan Anlaşması ile beraber arkadaşlar siyasal bir zafer kazanılmıştır. Yabancı okullar sorunu. Mustafa Kemal Atatürk tam bağımsızlık ilkesi gereği Türk hükümeti yabancı devletlere ait okulların milli menfaatlere uygun çalışmalar yapmaları için 1927 yılında bir yönetmelik hazırladı. Şimdi arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde yabancı okullar vardı. Bunlar Cumhuriyet kurulduktan sonra devam ediyor. Ancak bu yabancı okullarda arkadaşlar Türk milli bütünlüğünü tehdit eden unsurlar barındırıyor. Bundan dolayı Milli Eğitim bir çalışma yapıyor. Bu çalışma neticesinde arkadaşlar bazı kararlar alınıyor. Mesela yabancı okullarda veya azınlık okullarında yabancı ve azınlık okullarda müdür yardımcılarından bir tanesi Türk olmak zorundadır.
Bu okullarda arkadaşlar tarih, coğrafya ve Türkçe dersleri okutulmak zorundadır. Ve Türk öğretmenler tarafından okutulmak zorundadır ve Türkçe okutulmak zorundadır. Bu yönde kararlar alınıyor. Bu okulların müfredatı Milli Eğitim denetimine alınıyor arkadaşlar. Bu açıdan oldukça önemli. Ve bu okullar arkadaşlar Türk müfettişler tarafından denetleniyor. Yani buradaki temel amaç arkadaşlar yabancı ve azınlık okullarında denetimi sağlamaktır arkadaşlar. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Türkiye Cumhuriyeti Tevhidi Tedrisat Kanunu'na uymadığı için pek çok yabancı okulu ne yaptı? Kapattı. Geri kalan okullar kapanma tehlikesini karşısında Milli Eğitim'in aldığı kararları ne yapmıştır? Uygulanmıştır arkadaşlar. Peki burada Türkiye Cumhuriyeti'nin yabancı okulları denetim altına aldığına ulaşılır mı? Evet, ulaşılır. Yabancı okullar Tevhidi Tedrisat Kanunu'na uymak zorunda kalmış mıdır? Evet, kalmıştır. Peki Türkiye Cumhuriyeti'nin gerçekçi bir dış politika izlediği ile ilgili paragrafta bir bilgi verilmiş midir? Hayır. Burada dış politika ile ilgili bir durum yoktur. Burada tamamen Milli Eğitim'in ülkesindeki okulları denetim altına alması ile ilgili bir durum vardır. Milli Eğitim Kanunu olan Tevhidi Tedrisat Kanunu'nun uygulanması durumu vardır. Bundan dolayı cevabımız ne olmalıdır? A seçeneği olmalıdır arkadaşlar. Yabancı okulların Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanması Türkiye ve Fransa arasında diplomatik ilişkilerin bozulmasına neden olmuştur. Niye? Bu yabancı okulların birçoğu nedir arkadaşlar? Fransız okullarıydı. Fransa elçiliği aracılığıyla yabancı okulları korumak istemiştir. Türkiye bunun bir iç mesele olduğunu beyan etmiştir ve kesinlikle ne yapmamıştır? Taviz vermemiştir. Bu benim iç meselemdir. Eğitim sistemimle ilgili bir meseledir. Kesinlikle taviz vermemiştir arkadaşlar. Bu durum neyle ilgilidir? Bağımsız devlet anlayışı ile ilgilidir. Şimdi bağımsız bir devlet eğitim sistemini kendi belirler. Eğitim ilkelerini kendi belirler. Başka bir devletin buna müdahale etmesine yapmaz, müsaade etmez. Bundan dolayı bu durum bağımsızlık ilkesiyle doğrudan ilişkilidir arkadaşlar. Paragrafta verilen özelliklerden ki sorun aşağıdakilerden hangisiyle ortadan kaldırılmıştır? Şimdi paragrafta bir sorundan bahsediyor. Bu durum aşağıdakilerden hangisiyle ortadan kaldırılmıştır? Lisesinin edebiyat okutulan 9. sınıfında öğrencinin Türkçesi zayıf. Yani şimdi düşünün, bir ülkede eğitim sistemi var. Bu eğitim sisteminde okutulan çocukların Türkçesi zayıf. Okulun müdür odasında, sınıflarında, yani okuldaki, sınıftaki odalarda ya da panolarda düşünün, o ülkenin devlet başkanı ya da toplumsal yaşamda önemli kişilerinin resmi yok. Kimin resmi var? Papazların resmi var. Ya da okulun bağlı bulunduğu ülkenin idarecilerinin resmi var. Yani bir Fransız okulunda Fransız Cumhurbaşkanı'nın resmi var ama Türk Cumhurbaşkanı'nın resmi yok. Bu durum neyle ortadan kaldırılıyor arkadaşlar? Yabancı okulların milli eğitimin denetimine alınmasıyla kaldırılıyor. Ne yapılıyor arkadaşlar? Yabancı okullarda Türkçe, tarih, coğrafya dersleri Türk öğretmenler tarafından Türkçe olarak okutulması usulü benimseniyor. O zaman ne ortadan kalkacaktır? Türkçenin zayıf olması durumu ortadan kalkmıştır. Okulların denetimini Milli Eğitim Bakanlığı'na veriyorsunuz. Milli Eğitim müfettişlerine veriyorsunuz. Müdür yardımcılarından bir tanesini Türk yapmak zorundasınız. Türk vatandaşı yapmak zorundasınız. Bundan dolayı yabancı okulların denetimi altına alınmasıyla paragrafta belirtilen sorun ne yapılmıştır? Ortadan kaldırılmıştır. Kapitülasyonların kaldırılmasıyla, kadınlara seçme ve seçilme hakkının verilmesiyle, Cumhuriyet'in ilan edilmesiyle ilgili değildir. Eğer paragrafta ekonomik bağımsızlıktan bahsedilmiş olsaydı A seçeneğine ilişki kurabilirdik. Eğer ulusal egemenlik ilkesinden bahsedilmiş olsaydı B seçeneğiyle ilişki kurabilirdik. Ülke yönetiminin halkın iradesine dayandırılmasından bahsetmiş olsaydık D seçeneğinden bağlantı kurmuş olurduk. Ancak yabancı okulların milli eğitime bağlanması ile ilgili bir durumdan bahsettiği için cevabımız C seçeneği olmalıdır arkadaşlar. Dış borçlar sorunu. Aslında dış borçlar sorunu Lozan Barış Konferansı Osmanlı Devleti'nin borçlarının Türkiye tarafından ödenme biçiminin borç tahvili satın alınmış olan kişiler ile Türkiye arasında yapılacak görüşmelerle tespit edilmesine karar verilmişti. Büyük çoğunluğu Fransız vatandaşlarından oluşan alacaklarla Türkiye arasında görüşmeler yapılıyor ve bu görüşmeler neticesinde arkadaşlar 1928 yılında bir anlaşmaya varılıyor.
Ancak 1929 yılında dünya ekonomik bunalımı ortaya çıkıyor. Bundan dolayı bütün ülkelerde olduğu gibi Türkiye'de de ödemelerde belirli sıkıntılar yaşanıyor ve bu sıkıntılar çerçevesinde 1933 yılında tekrar görüşmeler başlıyor ve bu görüşmeler neticesinde alınan kararlar çerçevesinde borç taksitleri uzatılıyor ve 1954 yılında son borç taksiti ödenerek Osmanlı'dan kalan borçlar ödenmiş oluyor arkadaşlar. Musul sorunu. Aslında Musul sorunu misak-ı milli sınırları ile ilişkilendirilebilir. Lozan'da şöyle bir karar alınmıştı. Türk-Irak sınırı daha sonra Türkiye ile İngiltere arasında görüşülecek. Bu görüşmeler neticesinde çizilecekti. Yani aslında Türk-Irak sınırı Lozan'da ne yapılamadı? Çözülen bir sorun değil. Türkiye ile İngiltere sorunu görüşmek için görüşüyorlar. Ancak arkadaşlar bir çözüme ulaşamıyorlar. Bunun üzerine sorunu nereye aktarıyorlar? Milletler Cemiyeti'ne aktarıyorlar. Yalnız burada enteresan bir nokta var. İngiltere Milletler Cemiyeti'nin kurucu unsurlarından bir tanesi, ancak Türkiye Milletler Cemiyeti'nin üyesi değil. Milletler Cemiyeti'nin aldığı kararlar çerçevesinde ne yapılıyor arkadaşlar? Milletler Cemiyeti Musul'un İngiltere mandası altındaki Irak'a bırakılması gerektiğini ortaya koyuyor. Peki İngiltere Musul konusunda niye bu kadar ısrarcı? Çünkü Musul ve çevresinde arkadaşlar petrol yatakları var. İngiltere bu yatakları kontrol etmek istiyor, sömürmek istiyor. Türkiye'de misak-ı milli sınırları içerisinde bulunduğu için ve çoğunluğu da Müslüman Türk olan bu bölgeyi ne yapmak istiyor? Kendisine bağlamak istiyor. Hatta bu amaçla askeri harekatta dahi bulunmayı ne yapıyor? Göze alıyor. Ancak Şeyh Said olayının patlak vermesi Türkiye'nin elini zayıflatıyor. Bundan dolayı arkadaşlar 1926 Ankara Antlaşması'yla Türkiye Musul ve çevresini Irak'a bırakmak zorunda ne yapacaktır? Kalacaktır. Peki bu gelişmelerle ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Şimdi örnek sorumuzda paragrafta bir gelişme verilmiş. Bununla ilgili yorum yapmamız isteniyor. Ne deniyor? Milletler Cemiyeti Musul'un İngiliz mandası altındaki Irak'a verilmesini kararlaştırmıştır. Türkiye bu kararı kabul etmek istemese de o günlerde ortaya çıkan ve İngiltere tarafından kışkırtılan Şeyh Said ayaklanmasından dolayı zor duruma düşmüştür dış politika alanında. Bu gelişmeler sonrasında 1926 Ankara Antlaşması'yla ne yapmıştır?
Musul ve çevresini Irak'a bırakmak zorunda kalmıştır. Peki biz buradan yorum yapalım. Milletler Cemiyeti Musul konusunda Türkiye'nin aleyhinde karar vermiştir. Doğru mudur? Doğrudur. Paragrafla bağlantı kurduk. Şeyh Said ayaklanması Türkiye'yi dış politika alanında ne yapmıştır? Zor duruma bırakmıştır. Evet, doğrudur. Peki Türkiye Musul konusunda taviz vermiştir. Evet. Ne yapmıştır? Musul'u İngiltere'ye bırakmıştır. Taviz vermiştir. Peki Türkiye Orta Doğu ülkeleriyle dostluk ve işbirliğini geliştirmiştir. İfadesi paragraftan ulaşabileceğimiz bir yargı değildir. Evet, Sadabat Paktı ile bunu sağlayacağız ama paragrafta Musul sorunundan bahsettiği için, Sadabat Paktı'ndan bahsetmediği için C seçeneğine ulaşamayız arkadaşlar. Şimdi biz 1926 Ankara Antlaşması'yla Musul, Kerkük, Süleymaniye'yi kime bırakıyoruz? İngiltere sömürgesindeki Irak'a bırakıyoruz. Böylelikle Türk-Irak sınırı çiziliyor. Yalnız orada bir madde var. Irak petrollerinin, yani Musul ve çevresinden çıkartılan petrollerin %10'unu 25 yıl süreyle Türkiye'ye gelir olarak verilmesi var. Ancak bu gelirden Türkiye belirli bir süre sonra vazgeçiyor. Bir miktar toplu para alma karşılığında arkadaşlar. Nüfus mübadelesi sorunu. Nüfus mübadelesi konusu 30 Ocak 1923 tarihinde protokolle çözülmüştü. Neydi bu protokolde, ne deniyordu? Yunanistan'da Batı Trakya dışındaki Türkler Anadolu'ya gelecekti. İstanbul dışındaki Rumlar, Anadolu ve Trakya'daki Rumlar, Türkiye'deki Rumlar Yunanistan'a gönderilecekti. Bu karar alınmıştı. Ancak burada bir sorunla karşılaşıyor. Yunanistan İstanbul'da daha fazla Rum bırakarak ekonomik ve siyasi çıkar elde etme peşinde olduğu için arkadaşlar protokoldeki maddeleri uygulamak istemiyor. Bu durum Türkiye ile Yunanistan arasındaki ilişkilerin gerginleşmesine neden olmuştur. Hatta Yunanistan Batı Trakya Türklerinin mallarına el koymuştur. Türkiye'de mütekabiliyet esası çerçevesinde İstanbul'daki Rumların mallarına el koymuştur. Bundan dolayı Türkiye Yunanistan arasındaki ilişkiler gerginleşiyor, savaş durumu ortaya çıkıyor. Ancak arkadaşlar Türkiye ile Yunanistan arasındaki ilişkilerde Yunanistan bakıyor ki savaş durumu oluşuyor.
Ve Yunanistan'la Türkiye anlaşma masasına oturmak durumunda kalıyor. Ve arkadaşlar Türkiye ile Yunanistan anlaşıyorlar. İstanbul'da kalan Rumlar arkadaşlar hepsi etaplı yerleşik kabul ediliyor. Ve böylelikle arkadaşlar Anadolu ve Trakya'daki Rumlar Yunanistan'a gönderiliyor. Batı Trakya dışındaki Türkler Anadolu'ya gönderilecektir arkadaşlar. Mübadele meselesi Türkiye ile Yunanistan arasında büyük bir gerginliğe neden oldu ve iki ülke savaşın eşiğinde geldi. Ancak 10 Haziran 1930 tarihinde diplomatik görüşmelerle bu sorun ne yapılacaktır? Çözülecektir. Bu daha sonra arkadaşlar Balkan Paktı'nın kurulmasına da ne olacaktır? Vesile olacaktır arkadaşlar. Bu açıklama aşağıdakilerden hangisiyle ilgilidir? Lozan görüşmelerinde halledildiği halde uygulama safhasında Yunanistan'la problem çıkarmıştır. Bu durum ne ile ilgilidir arkadaşlar? Nüfus mübadelesiyle ilgilidir. Peki yabancı okullar meselesi Fransa ile Türkiye arasında ne yapılmıştır? Sorun çıkarmıştır. Dış borçlar meselesi Türkiye ile Fransa arasında sorun çıkarmıştır. Ancak çözülmüştür arkadaşlar. Boğazlar meselesi Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile çözülmüştür arkadaşlar. Ancak Türkiye ile Yunanistan arasında nüfus mübadele meselesi Lozan'da çözülmüş olmasına rağmen uygulama safhasında bazı sorunlar ortaya çıkmıştır. Bu durumda 1930 yılında Türkiye ile Yunanistan arasında imzalanan anlaşmayla çözülmüştür. Bu durumda arkadaşlar nüfus mübadelesi meselesidir arkadaşlar. Bundan dolayı cevabımız B seçeneği olmalıdır arkadaşlar. Arkadaşlar örnek konu anlatımımız sona erdi. Başarılarınızın devamını dilerim.